Ben Mehmet Babayiğit, Ayvalıkgücü Belediyespor Kulüp Başkanıyım. Depremzedelere bir araya merhem olmak için e, toplandık. Burada toplayacağımız bütün yardımlar depremzedelere gidecektir. Yani deprem tüm ülkenin, e, hepimizin canını yaktı. Bu yaşanan felaket asrın felaketidir. E, üzücü bir olay. Hepimiz için çok üzücü bir olay. Hepimiz üzüldük. Bu amaçla biz de e, bir nebze faydamız olsun diye tüm Türkiye tek yürek oldu. Ayvalık da tek yürek oldu. Ayvalık ve Edremit halkına çok teşekkür ederiz. Çünkü bu aşamada çok destek oldular. iki bin bilet bastık. iki bin bilete yoğun bir e, talep oldu. iki bin bileti de bitirdik. İnşallah e, yarın bütün e, taleplerin paralarını toparlayıp gerekli yerlere ileteceğiz. Dediğim gibi bir nebze e, yaralara melem olmak için çaba sarf ettik. Herkese teşekkür ederiz.
Ben Mehmet Yıkılmaz, Ayvalıkgücü Teknik Direktörüyüm. Maraş'ta gerçekleşen ve diğer illeri ve ilçeleri etkileyen, yani çok üzüntüyle, üzüntü duyduğumuz deprem dolayısıyla Edremit Belediyespor, Ayvalık Belediyespor depremzedeler için bir yardım maçı düzenledik burada. Ezeli rakibimiz, ezeli dostumuz aynı zamanda. Onlarla beraber biz ne yapabiliriz diye düşündük, yani iki takım diye. Böyle bir organizasyon düzenlendi. Buradan gelecek olan maddi olarak işte yardımlar depremzedelere verilecek hepsi tamamen.
Ses, ses.
Bildiğiniz gibi ülkemiz çok büyük bir deprem felaketiyle sarsıldı. Ciddi yaralar açıldı. Çok ciddi bu depreme maruz kalan bölgedeki insanlarımıza hep birlikte el uzatmamız lazım. Türkiye bu konuda ayakta, tek yürek oldu. Tabii ki büyük bir camia olan spor camiası buna duyarsız kalamazdı. Ee, bu tek yürek maçını depremzedeler için bizi teklif eden başta Ayvalık Belediye Başkanımız Sayın Mesut Ergin'e çok teşekkür ediyoruz. Biz de hemen doğru karşılık verdik. Bugün burada bu tek yürek e, kampanyasına birlikte maç düzenleyerek e, insanlarımızın gelmesi ve bu gelirin de depremzedelere bağışlanması e, için güzel bir e, etkinlik yaptık. Katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Siz basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Bu çok önemli bir şey. Bizim bölgemizde ilk oluyor.
Belki örnek olacağız bazı şeylerde, maçlarda falan. Bunun arkası da gelir diye tahmin ediyorum. Bu çok anlamlı ve kutsal bir iş oldu.
on bir ilimizi etkileyen Cumhuriyetimizin en büyük felaketlerinden birini hep beraber yaşadık. Ee, tabii acılarımız, acımız çok yüksek. Çok çok insan kaybetti. Çok yurttaşımız e, rahmetli oldu. E, biz de bu vesileyle e, dedik ki Körfez'in, Balıkesir'in iki güzide şehri, iki güzide kulübünü bir araya getirelim. Bir dostluk müsabakası yapalım. Gelirini de hem depremzedelere e, destek mahiyetinde aktaralım diye düşündük. E, ben bu öneri konusunda e, katkı sağlayan bütün kulüplerimize teşekkür ediyorum. Yöneticilerimize de teşekkür ediyorum. E, sonuçta Ayvalık Gücü ve Edremit e, Spor Kulübü'nün bir geçmişten gelen bir ezeli rekabeti de var. Hem bu e, rekabeti bir dostluk düzeyine de taşımak için de bir fırsat oldu. Ee, İnşallah böyle acıları bir daha ülkemiz yaşamaz.
İsmim Tümdeniz Çelebi, Edremit Spor Kulüp Başkanıyım. Burada sporun amacının sadece rekabet olmadığını, aynı zamanda dostluğu pekiştirmek için de bir rekabetin, bir yarışmanın içerisinde olmasının en iyi örneği. Ayvalık Gücü'nün güçlü taraftarına ve Ayvalık'ın tamamına teşekkür ediyorum. Bugün biz güzel bir gündeyiz, güzel Ayvalık'tayız. Ama memleketimizin birçoğunda biliyorsun ki bu güzelliği yaşamıyor. O yüzden taraftarıyla Ayvalıklısı, Edremitlisi, bizlerin taraftarları tamamıyla genç Edrollarla bir yara sarmak için ne olduğu, ne kadar büyük olduğu önemli değil. Ya da kimin için ne kadar kıymetli olduğu değil, oradaki bir can için yüzünü gülümsetecek bir katkı yapacaksa bu maç, bu rekabet, Ayvalık Gücü, Ayvalık Gücü'nün şanlı taraftarı, bizim genç Edrollar, Edremit Spor'un taraftarları, kıymetli yöneticileri, kıymetli yerel yöneticilerimiz ve siz basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum.
Malatya, Kahramanmaraş, Şanlıurfa, Kilis, Osmaniye. Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığında birlik ve beraberliği dünyaya örnek olmuş bu millet omuz omuza bu kötü günleri de aşacaktır. Tek yürek!